Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size çok güzel bir oya örneği göstereceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdi hemen malzemelere geçiyorum. Öncelikle şöyle iki zincirle tığladım. Tülbentim Reyyan marka. Şöyle güzel bir üç tane renk ayarladım bunun için. Ee, yeşil, böyle bir saks mavisi ve şöyle bir pembe var. Hiçbirinin numarası yok. Elimde olanların e, numaralarını çıkarmışım, bir tane de koymamışım maalesef. Bir de yirmi bir numara tığım var. Şimdi oyamız bu şekilde. Şöyle çok güzel sıralı, çıtı pıtı bir oya. Şimdi anlatımına geçebiliriz. Evet, dışarıda da çok güzel yağmur yağıyor şu anda. Haziran ayındayız ama yağmurlar durmadı. Gayet serin ve güzel. Şimdi başlayalım. İki zincir çekiyorum. Şöyle en altını yapıyorum. Bir kere dolayıp hemen önümdeki sıranın ortasından batıp bir iki seferde çekiyorum. Şöyle göstereyim. İki zincir çekiyorum. Bir kere başını dolayıp hemen önündeki tığ battısına batıp iki seferde çekiyorum. İki zincir, hemen önündekine batıp böyle kutucuklar yapıyoruz. Şöyle bir, iki, hemen önündekine batıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi hemen öndekine iki seferde çıkıyorum. Şöyle kutu kutu olacak hanımlar. bir, iki, iki zincir, bir kere başına doluyoruz. Hemen önündekine hiç atlamadan iki seferde çıkıyoruz. bir, iki, bir kere başını doluyoruz. bir, iki seferde çıkıyoruz. bir, iki zincir, bir kere başını doluyoruz. bir, iki, iki zincir, bir kere başını doluyoruz.
bir, iki. Burası sanırım anlaşıldı. Şimdi ben şu maviyi yapmaya başlayacağım. Bırakayım. Mavi ipime geçiyorum. Evet. Şimdi buraya bat ipi taktığımızı düşünelim. Sıfırdan başlıyorsak iki, üç, dört, dört zincir çektim ilk kutucuğa. Bir kere başını doladım. Hemen önündekine batıyorum. Battım. Önce küçük bir zincir çekiyorum. Sonra biraz büyütüyorum. Üç kere de aldım. Şöyle bir üçgen oluyor. Şimdi buraya beş zincir. beş. Çocuklar yağmurun etkisiyle bağırıyorlar dışarıda. bir, iki, üç. üç zincir. Hemen önündeki kutuya atıyorum. Şöyle hemen önündekine. Buraya dört zincir çekiyoruz. Bir kere doladık başına tığımızın. Hemen ilk kutucuğa battım. Şöyle küçük bir kere çektim. İkinciyi daha uzun. üç. üç kere de çıktım. Yani bir kere küçük çekmemin sebebi çok açık olursa şekli güzel durmuyor. Şimdi buraya beş tane zincir çekip kapatıyorum. bir, iki, üç. üç zincir çektim. Hemen önüne kapattım. bir, iki, üç, dört. dört zincir. Bir kere başını doluyorum. Hemen ilk kutucuğa batıyorum. Şöyle ilk önce küçük batıyorum. Sonra biraz uzatarak. Sonra bir daha böyle üçgen oluyor. Yağmur gitgide hızlandı. Bu arada dört, beş zincir kapattım. üç zincir çekiyorum ve hemen önündekine sık iğneyle kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Son kez anlatıyorum burayı. Önündekine bir küçük zincir, iki, üç. üç kere de çıktım. iki, üç, dört, beş zincir ve sık iğne ile kapatıyoruz hanımlar.
Şimdi şöyle bu şekilde oluyor. Kameram sallandı. Şimdi üstüne geçiyoruz. Evet sevgili hanımlar, şimdi şu beş tane yaptığımız küçük e, halkanın içine zincirimizle girdik. Şimdi oraya iki, üç, dört zincir çekiyorum. Pıtırcıklar yapacağız. Bir, kapattım, dört zincir çektim, kapattım. bir, iki, üç ve dört zincir çektim tekrardan. İçine kapatıyoruz. Bu şekilde bir, iki, üç ve dört zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört. dört tane olacak toplamda. Dördüncü yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çekiyorum. Hemen karşıdakine geçtim. O gene beş zincirli olan en üstteki halkaya şöyle göstereyim. Evet, şimdi buraya da aynısını yapıyoruz. iki, üç, dört. Başına dolamadan kapatıyoruz direkt. bir, iki, üç, dört. Başını dolamadan sık iğne şeklinde kapatıyoruz. dört zincir kapattım. dört zincir kapattım. Bir sık iğne karşıdakine batıyorum. bir, iki, üç, dört. Kapatıyorum. Çok yani kolay zincir çekeceksiniz sürekli sadece. Bir de çok kibar duruyor. Bu kadar güzel olacağını düşünmemiştim. Ben çok beğendim. üç, dört. Şöyle bir zincir. Tülbente de uyduğunu düşünüyorum yani. iki, üç, dört. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Kapattım. bir, iki, üç, dört. Şöyle göstereyim nerede olduğunu. Kapattım.
İpimi doluyorum. Tekrardan geldim. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Kapattım. Bu şekilde bir zincir, yani üstü de bu, bu şekilde gidiyor hanımlar. Şurayı ütülemiştim. Şurayı da ben ütüleyip son halini size göstereceğim hemen. Evet hanımlar, ütümüzü de yaptım. Şöyle şu şekilde oldu. Çok zengin gösteriyor bence. Tülbenti de, tülbent de çok güzel gerçi. Oraya ikisi kendini tamamladı. Bu şekilde yapmak isterseniz. Şu arkası bu şekilde. Ortası da boncuk boncuk oldu sanki. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim hanımlar. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.